Ben öğretmenim, biyoloji öğretmenim, simit satıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani şunu söylemek istiyorum. Atama durumları yok. on beş bin tane öğretmen alımı oldu. kırk yedi tane biyoloji alımı var. Yani bu bölümün alımı yoksa niye hala açılmış devam ediyor? Şu an devlet üniversiteleri yüzde doksan dolu. Fakat ataması olan bölüm kaç tane dersin? Yüzde sekseni boş. Yani istihdam olanı yoksa kapatalım bu bölümleri. Yani iş olan bölümleri olsun, sağlık sektörü olsun. Malatya'mızı geziyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ederim. Malatya'mızın sorunlarını dile getirin. Kaçmak iyi bir şey değil. Sorunlarla yüzleşelim.
Abi biz Malatya'nın sorunlarını hep dile getiriyoruz. Onun için de gece gündüz bütün imkanlarımızı seferber etmişiz.
Evet.
Yani bir uçtan girip diğer uca kadar yürüyerek gidiyoruz.
Allah razı olsun. Takip ediyoruz, takip ediyoruz.
Allah razı olsun. Ama e, ben şunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Instagram'dan da takipçi olun.
Bir biyoloji öğretmeninin Malatya'da e, simit satması işin açıkçası beni çok üzdü.
Sağ olun.
E, demek ki
Ben e, iki bin beş yılında eğitim biyoloji öğretmenliği mezunuyum. Yüksek lisans yapmışım, master'ımı yapmışım. Yabancı dilim vardı. Beni devlet işte atamamı yapmadı. Bu bölüm böyle boş gezdirdi. Yapacak bir şey yok. Ama şunu söylüyorum. iki bin sekizde iki bin onda atanmışlığım var. seksen yedi puanım var. Davadayım. on iki senedir dava kapısında bekledim. Benim yerime atananlar var. Devlet hala hakkımı vermiş değil. Yani buradan diyeceğim şey şu yetkililer, Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Ya Allah'tan kork, on iki sene boyunca bir dava bekler mi ya? Ya ben buradan bak boş mu? Ben şunu söylüyorum. Ne evlenebildim ne yuva sahibi oldum ya. on iki sene bir dava beklerim. Ben iki bin on yılında atamışım, bugün emekliyim. Emekliyim, günüm dolmuş.
evet, evet.
Yani söyleyeceğim şey şu. Kimseye isyan da etmiyoruz ama bu şekilde.
Şey vardı, e, özür dilerim abi böldüm, e, pardon diye Zeki Alasya'nın bir filmi vardı.
Evet. Evet.
İzledin mi onu?
İzledim.
Şimdi belki on iki sene sonra veya on beş sene sonra bu mahkemede e, mahkemeyi kazanırsın.
Evet.
Sonra devlet sana der ki pardon.
Pardon, iş işten geçti artık. Neyse olsun. Yine de şu devlet bakidir. Devlet atmak olmaz, devleti satmak olmaz. Devlet bakidir. Birileri gider, he. Birileri gider, öteki gelir, öteki gider, öbürü gelir. Devlet bakidir. Devletten başka sığınacak yapımız da yoktur. Allah hepsinin işini rast getirsin.